Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere elimde bulunan SCART receiver olan Korax Minibox TKS uydu alıcısının kurulumunu anlatacağım. Nasıl kuruluyor ve ayarlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bugün Korax SCART'lı uydumuzun bağlantısını göstereceğim. Şimdi ilk önce uydumuzun gözünü takıyoruz arkadaşlar. Burada IR yazan yere gözümüzü takıyoruz. Gözü taktıktan sonra arkadaşlar şu anda gelen anten, çanak anten gelen kablomuzu takıyoruz. Şimdi arkadaşlar benim televizyonum çoklu olduğu için SCART girişi, SCART'ı çoklu SCART'a takıyorum. Şu şekilde. Ve en sonunda elektrik kablomuzu takıyoruz. Evet, elektrik kablomuzu taktık arkadaşlar. Bu da kumandamız. Bakın kumandamız bu şekilde. Korax uydumuzun kumandası bu şekilde arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda televizyonumuzu açtık. Televizyonumuzu açtık. Fakat televizyonda böyle bir problem çıkıyor. Neden problem çıkıyor? Şöyle, benim televizyon normalde HDMI'ye bağlıydı. Şu anda bunu AV'ye getireceğiz arkadaşlar. AV'ye getiriyoruz. Search tuşundan, kumandanın search tuşundan AV'ye getiriyoruz arkadaşlar. AV'ye getirdikten sonra <coughs> hafif şeyde dalgalanma oluyor. O çanaktan kaynaklanan diyorlar. Sinyal yok diyor şu anda. Bunun için ne yapacağız? Arkadaşlar normal kumandamızın menü tuşuna geliyoruz. Kanal listesi, radyo kanal listesine bakıyoruz. Şu anda kanallarımız gözüküyor. Evet. Ama şimdi şöyle bir şey, bizimki çanak olduğu için her yerde çekmeyebilir. Her yerde bu ayarları yapamayabilirsiniz. Ya da bu eski kurulumdur. Şimdi yeniden kurulum yapacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Exit diyoruz. Yine menüye geliyoruz. Hepsini sile basıyoruz arkadaşlar. Şimdi sil. OK. Silmek istediğinizden emin misiniz? Evet. Sildik arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz biraz.
Kanal yok. Menüye geliyoruz. Kanal yok şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumuna geliyoruz. Kurulumda tekli uydu, çoklu uydu. Şimdi bazen 3-4 tane uydu kurabilirsiniz. Mesela çoklu uydu Hotbird mesela eğer çanaksa çanakta kullanabilirsiniz mesela. Biz mesela tekli uydu olarak kuracağız. Burada bir de anten kurulumu var arkadaşlar. İlk önce anten kurulumuna girelim. Bakın anten kurulumunda TürkSat 4E'nin ayarları bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ayarları bu şekilde olacak. Ki rahat bir kurulum olsun yani. Evet. Ayarlarımız o şekilde olacak. Şu anda uydumuz da hazır. TürkSat 4A ayarlarımız bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrardan menüye basıyoruz. Tekli uydu kurulumuna geliyoruz arkadaşlar. Tekli uydu aramaya. <coughs> Sadece şifresizler. Evet. TV, radyo evet. A arama evet. Modu evet. Tüm aramalar. Tarama diyoruz. Okeyliyoruz arkadaşlar. Okeyleyince şu anda gördüğünüz gibi kanalları aramaya başlıyor. Şu anda arama devam ediyor. TP'lerden tek tek tüm kanalları tarıyor arkadaşlar. Evet, şu anda kanal bulmaya başladı. Gördünüz. Yaklaşık buranın rengi de farklı olduğu için bakın şurada bayağı bir kanal buldu. Şu anda kanal aramaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, arama devam ediyor. Yaklaşık 108'e yakın kanal buldu şu anda. Bakın ben size şuradan göstereyim. Yaklaşık tam 108 kanal oldu TŞK. Şu anda aramaya yine devam ediyor. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda kanal taraması bitti. Yaklaşık 108 kanal buldu. 59 radyo kanalı buldu. Okeyliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kanallarımız geldi. Kanallarımızdan. Şimdi menüye gidiyoruz burada. Evet arkadaşlar, şu anda menüsüne baktığımız zaman menüden Kurulum, kanal listesi, oyun, oyun da var bunda. Gereçler, fabrika ayarları hepsi çıkıyor zaten. Kanal listesinin ayarlamasını buradan yapıyoruz. Taşı sarı tuşa basarak taşı, kırmızı tuşa basarak da kilitle, atla ya da daha işler yapabiliyoruz yani.
Zaman oradaki normali bırakın tanımıyor.
Bu kumandanın tuşları ile ilgili olan bir şey. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler. Sağ olun.